Ben söylemiştim de göstereceğim dedi, öyle unut. Şey boşluğuma geldi.
Hayatım daha ilk tanıştığında zaten ilk tanışıp eve gidilmez. İlk bir tanışırsın. Ne bileyim yani ben zaten korkarım yani, siz niye korkmuyorsunuz ya? Niye bu memlekette kimse korkmuyor ya? Bu savcıya gitmekten korkmuyor, bu adamın evine gitmekten korkmuyor. Dur bakalım önce bir tanı adam. Bırak dolandırıcılığı. Sen gene 550 bin liradan bahsediyorsun. Adam diyelim ki sapık çıktı, seni öldürdü. Kesti orada. 11 yıl sonra adamın çıkmadı mı cesedi derin dondurucuda? Şimdi diyor ki bazıları işte siz de tabii ben doğruyu söylüyorum çünkü oluyor işte. Yani Hüseyin'in de aklına Allah rahmet eylesin böyle bir şey gelmezdi ki. Aile dostu, güvendiği kadın.
Evet.
Bak adamı parçalamışlar, 11 yıl derin dondurucuda saklamışlar. Allah rahmet eylesin. Hani nasıl korkmuyorsunuz?
Boşluğuma geldi işte o yüzden.
Ama yavrum böyle boşluk olmaz. Bir de sizin bir arkadaşınız yok mu sana diyecek. Ne işin var senin bu adamla? O adamın ya da seninle ne işi var?
Ben ablama ilk bununla tanıştığımda demiştim hani böyle biri var konuşuyorum.
Tamam.
İcra avukatıymış. Sohbet ediyoruz demiştim. Ablam demişti paranı sakın verme.
Tamam. Dedi ablan sana.
Evet.
Senin eğitimin ne?
Orta.